Sayın Kubbeli Mahallesi Şefik Muhtarı beni her türlü yardımda bulun.
Şekip Gültekin değil mi Mahmut Bey?
Şefik Gültekin Bey beni her konuda yardımcı olmaktadır. Kendilerinden Allah razı olsun. Hastam bile hanımım burada yanımdayken hasta oldu. Hastaneye kadar kendisi bana her konuda yardımcı olmuştur. Bütün hanımın eşyasını dahi getiren Sayın Şefik Bey'dir. Kendisini yani yaptığı yardımlar için bir Allah razı olsun demekten başka bir çarem yoktur. Sayın Şefik Bey muhtarımız yani kendilerine çok kıymetli, Allah bin kere razı olsun. Mahalleci olarak biz Sayın muhtarımızdan memnun olmaktayız.
Evet. Neler yaptı size şu anda, ne yardımlarda bulundu?
Benim Allah razı olsun evime kadar geldi. Dedim odamın kapısı yoktu. Şefik abi dedi ki bizim tanıdık marangoz bir sanatkar arkadaşımız var. O arkadaş dedi ki kapının ölçüsünü alalım. Buraya bir kapı yapalım diyerek Şefik Bey kendisi ilgilendi. Kendisi bana bir kapı hediye etmiştir. Yani kendisinin bu yapmış olduğu yardımlardan hariç dün de bana insanlık namına biraz ev boyası alarak kendi evime Şefik Bey tarafından boyatıldı.
Evet. Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun diyorum.
Evet. Belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz?
Belediye hizmetlerinden memnun olmaya çalışıyoruz. Onlara bir diyeceğim yoktur.
Evet. Teşekkürler Mahmut Bey.
Hepsini teşekkür ederim.